Herkese günaydın. İyi bir çarşamba günü olsun. Nasılsın Göker?
Günaydın.
İyisin.
İyiyim, teşekkürler siz.
Benden değildik. İstersen haberlerle başlayalım.
Ben hemen bir başlıyorum. Biz dün %0,78 kayıpla 14.227 puandan kapanış sergiledi. Bunu aslında uzun süreli bir rallinin ardından bir soluklanma olarak değerlendiriyoruz. Dün Türkiye'de Ocak ayı konut fiyat endeksi açıklandı. Ocak ayında aylık %3,7, yıllık ise %27,7 artış gösterdi. Yurt dışında ise bugün ABD sanayi üretimi ve FED toplantı tutanakları açıklanacak. Onun haricinde bir İran görüşmesi var. İran görüşmesinde Cenevre'de ABD-İran arasında İran'ın biraz yumuşak açıklaması ama ABD'den pek karşılık bulamayınca piyasalar kar satışı getirtti diyerek aslında bugün özetlemiş olayım.
Biraz kar satışı geldi. Evet.
KAP haberlerine baktığımız zaman biraz temettü haberleri var aslında yoğunluklu olarak. Bir İşmen'in bir haberi var. Bağlı ortaklığı iş girişim sermayesi yatırım ortaklığında sermaye arttırımına katılmış. Payı 29.01'den %31.96'ya yükselmiş.
Hı hı.
Selçuk Ecza'da bir temettü haberi var. 1 TL nominal paya 0.3740 TL kar payı ödemesi ve temettü verimliliği %4.1 düzeyinde. TAV Havalimanı'nda bir haber var. Eşit iki taksit halinde temettü dağıtılmasına yönelik. O da son kapanış fiyatına göre temettü verimliliği %4.2 düzeyinde oluyor. Son olarak bir de Tofaş'ta var. Bu dağıtım önerisi ama 1 TL nominal değerli paya net 17 TL. 23 Mart 2026'da başlanması öneriliyor ve temettü verimliliği %5.1 olarak görülüyor.
Hı hı.
Bilançolara baktığımız zaman yanlış hatırlamıyorsam 3 tane bilançomuz var. Aynen Astor, Logo ve Ereğli.
Evet.
Ereğli kısmen pozitif olarak görüyoruz Ereğli'yi.
Önemli bilanço olarak.
Yıllık bazda %11 artışla 60.99 milyar TL ciro. Yıllık bazda 1.8 kat artışla 7.45 milyar TL FAVÖK ve 1.87 milyar TL zarar açıkladı. Bu 4C24'te 2.69 milyar net kardı.
Ton başı FAVÖK'te hem çeyreksel hem yıllık bazda görülen iyileşme aslında operasyonel taraftaki kısımlar nedeniyle pozitif olarak değerlendiriyoruz. Ama hani çok da pozitif değil aslında, kısmi pozitif olarak değerlendirilebilir diyebiliriz.
Evet. Ya, evet. Aynen. Yani bir dipten dönüş var. En kötüsü geride bırakılmış olabilir ama iyileşme de istenilen ölçüde gelmiyor. Biraz daha yavaş bir düzelme var. Genel demir çelik sektörüyle ilgili sorunlardan kaynaklı, yoksa Ereğli iyi yönetilen bir şirket.
Orta uzun vadede beğenmeye devam ediyoruz.
Evet.
12 ay vadeli hedef fiyatımız 34.25 TL seviyesinde ve 2026 tahminlerimize göre 12.5x firma değeri FAVÖK çarpanı ile işlem görüyor şu anda deyip logoya geçebilirim.
Evet.
Logoda 4C25'te yıllık bazda %3 artışla 1.67 milyar TL hasılat, yıllık bazda %19 azalışla 346 milyon TL FAVÖK ve 3 kat artışlı 72 milyon TL net kar açıkladı. 4C25'te logo beklentileri aslında biraz uyumlu bir tablo koydu. SaaS gelirleri, tam açılımını hatırlayamıyorum ama bu yazılım şirketlerinde kullandığımız SaaS gelirleri %52 paya ulaşması ve tekrarlayan gelirlerin %86'ya ulaşması aslında pozitif ve şirketin modelinin öngörülebilirliğini güçlendiriyor. Öte yandan FAVÖK marjının hem geçen yılın aynı dönemine kıyasla hem de 2026 beklentilerinde gerileme eğilimi göstermesi karlılık tarafında yakından izlenmesi gereken bir gelişme olarak görüyoruz.
Hı hı.
Kısaca bir de Astor'u özetleyeyim. Ondan sonra BIST'e bakalım isterseniz.
Hı hı.
Astor'da yıllık bazda %34 artışla 12.17 milyar TL hasılat elde etti. Konsensus beklenti 13.13 milyar TL seviyesinde ve bizim beklentimiz 13.4 milyar TL seviyesindeydi. Yıllık bazda %78 artışla 3.58 milyar TL FAVÖK. Beklenti 3.77 milyar TL iken bizim beklentimiz 4.15 milyar TL idi. Net kar ise yıllık bazda %54 artışla 2.7 milyara ulaştı. Beklenti 1.84 milyarken bizim beklentimiz 2.4 milyar TL seviyesindeydi. Aslında biraz bizim beklentilerimiz gerçeğe daha yakın olarak açıklandı aslında diyebiliriz ve şirket 2025 yılında 853 milyar USD milyon dolar olan hedefine karşılık 824 milyon dolar ciro elde etti.
Hı. Milyon dolar. Evet.
2026 ciro tahmini ise 1.09 milyar TL olarak belirlendi.
Yok, milyon milyar dolar.
Milyar dolar, özür dilerim.
Evet.
2026'da şirketin 1.02 milyar dolar ciro ve %32 marjla 326 milyon dolar FAVÖK elde edebileceğini biz şu an öngörüyoruz.
Evet, dolar bazında %30'dan fazla büyüme görebiliriz yeni fabrikanın devreye girmesiyle birlikte Astor için.
Ve bu yeni fabrikasının da aslında Sadri abi bahsetmişti toplantıda. Hani o kadar hızlı bir şekilde yapıp net nakitten de artış görmek aslında pozitif olarak değerlendirilebilir.
Evet. Evet, yani Astor bilançosu pozitif diye bakmak lazım. Zaten bizim de takip ettiğimiz endeks üzeri getiri tavsiyesi verdiğimiz hedef fiyat olarak da 204 TL'yi söylediğimiz, düşündüğümüz bir şirket olarak ön plana çıkıyor.
Hedef fiyatta
Şimdi piyasayla ilgili konuya geçmeden önce bizim teknik tarafta neler var onu bir şey yapalım, söyleyelim. Teknik tarafta dikkatimizi çeken fırsatlar neler olabilir? Bir de endeksle ilgili hemen açmışken grafiğini onunla ilgili de birkaç bir şey söyleyelim. Yükseliş trendi devam ediyor. Yani burada kısa vadede 14.000 puan aşağı doğru kırılmadığı sürece aşağı yukarı 14.000 civarına denk geliyor. Burada hem kısa vadeli ortalamaların bulunduğu destek var hem de trend desteği var. Dolayısıyla bunlar aşağı doğru kırılmadığı sürece yukarı doğru trend devam ediyor diye farz etmekte bir sakınca yok. Kırılırsa o zaman piyasa bir düzeltme dönemine girmiş sayılır ve belki bir yatayda, belki yani düşüş trendiyle, kısa vadeli bir düşüş trendiyle birlikte düzeltme periyodunda başlamış sayılabilir. Çünkü oldukça uzun zamandır yani 11.200'lerden başlayan ve 14.000'lerin üzerine atan bir trend var. Bunun mutlaka bir düzeltmesi gelir. Bunun belki bilanço döneminin bitmesiyle birlikte başlaması beklenebiliyordu ama hani bugünlerde de işte İran'la ilgili konular da var. Bir takım riskleri bahane ederek bir düzeltme periyoduna girebilecek bir endeks var önümüzde ama burada pozisyonları bozmak için 14.000 puanın aşağı doğru kırıldığını görmek lazım. Aksi takdirde biraz erken karar vermiş olma ihtimali de var. 0.20 bu arada endeks vadeli kontratı vadeli piyasa açıldığında yukarıda başladı. Hafif pozitif bir görüntü var. Yurt dışındaki görüntü de olumlu. Dolayısıyla bize yansıması da pozitif olur diye ben açılış itibariyle gördüm. Bizim bültenimizdeki teknik taraftaki fırsatlardan bahsedecek olursak da bunlardan bir tanesi Emlak GYO. Emlak GYO'da teknik tarafta arkadaşlarımız fırsat görmüşler. Burada da dünkü satışlara rağmen, endeksin eksi kapatmasına rağmen artıda olan bir görüntü var. Ortalamaların üzerinde hareket devam ediyor. Zarar kes seviyesi olarak 25.84 kullanılarak yukarıda da 27.12 hedef fiyatlı bir teknik fırsat burada barındırıyor olabilir Emlak GYO.
25.84, 27.12.
Sonrasındaki fırsat teknik taraftaki gördüğümüz hisse Pegasus.
Pegasus.
Bu tarafa bakılabilir.
O tarafta 219.90 zarar kes, 229.70'te hedef fiyat verdik.
Evet. Burada sonradan yükselişe katılmaya çalışan bir hisse görüntüsü var. En sonda 50 günlük ortalamasının üzerine atmış, 218'in üzerine atmış. Bunu da takipçilerimiz dikkate alsınlar. Burada da teknik tarafta bir fırsat barındırıyor olabilir. Sonrasındaki bir diğer teknik tarafta gördüğümüz fırsat olabilecek hisse Kardemir. Burada da yükseliş trendinde herhangi bir şekilde bir bozulma yok. Zarar kes seviyesini 31.30 alarak yukarıda 32.78 gibi bir fiyat hedefi olabilir.
31.30. 32.70.
Detaylar için bültenimizi takip etsinler diyelim ve takipçilerden gelen sorulardan devam edelim sabahki yayınımıza.
Europower'la isterseniz başlayabiliriz.
Evet. Evet. Ya Europower'da bugün bilançosu geldi. Bugün bilançosunu fiyatlamaya başlayarak güne başlar büyük ihtimalle. Bir miktar beklentilerden kar rakamı zayıf geldi. Onun sebebi de birincisi kar marjı bir miktar düşmüş. Ondan kaynaklı. Bir de vergi karşılığı konusunda ertelenmiş vergi gideri oluşmuş. Bu da VUK'a göre enflasyon muhasebesinin kaldırılmış olmasından kaynaklanıyor olabilir. Bir muhasebesel bir durum. Yoksa operasyonel tarafta fena gelmeyen iyi rakamlar aldık diyebiliriz. Europower'da kısa vadeli yükseliş trendi devam ediyor. Ortalamalarının geçmiş olduğu seviyeler 23.20, 42 TL'de de yine önemli bir destek seviyesi var kısa vadede. Bugün bu bilançodaki zarar oluşmasından kaynaklı biraz satış baskısıyla güne başlayabilir. Ama dediğim gibi temel açıdan bizim beğendiğimiz, takip ettiğimiz bir şirket. Potansiyeli de var. Direnç olarak da yukarıda 45 seviyesi, 44.90-45 seviyeleri var. O seviyelere dikkat etmek lazım. Ama dediğim gibi bugün bilanço kaynaklı fiyatlamalardan dolayı biraz satış baskılı bir gün geçirebilir. Orta uzun vadeli yatırımcılar için bir sıkıntısı gözükmüyor. Destek seviyelerine dikkat etmek lazım. Kırılırsa tabii ki burada kısa vadeli pozisyon düşünenler için burada realizasyon yapıp biraz pozisyon azaltmakta bir sakınca olmayabilir. BİM'e bakalım.
BİM'den bilanço almadık. Henüz yıl sonu sonuçlarını açıklamadı ama endekse paralel bir hareket var. Oldukça güçlü. <clears throat> Yani yükselişe ayak uydurmuş bir hisse var. Burada da kısa vadede konuştuğumuz gibi 693 seviyesinde kısa vadeli ortalaması var. Ama hep söylüyoruz yani endekste de benzer bir görüntü var. Hareketin çok sert ve çok da böyle sürdürülmesi zor bir trend var. Biraz böyle dik bir açıyla çıkıyor. Dolayısıyla bunun sonrasında bir miktar kar realizasyonu, bu belki bilançoyu bekleyebilir, belki bilançodan önce olabilir. Ama bir realizasyon ihtiyacı var. Bu tempoyla sürdürülebilecek bir yükseliş hareketi değil bu. Dolayısıyla burada elinde olanlar için pozisyon azaltmakta bence bir sakınca yok. Kademeli bir şekilde parça parça 3'te 1, 4'te 1 satmaya başlanılabilir BİM'de. Ya biraz aşağıda da aynı şeyleri duyardınız benden. Yani 670'lerdeyken de 700'lerde değil de 670'lerdeyken de belki aynı şeyleri söylemiş olurdum size ama hani görüntü itibariyle çok dik bir yükseliş var. Dolayısıyla kademeli bir şekilde parça parça satmakta fayda var. Yeni alım fırsatı için de geri çekilmeler düşünülebilir BİM tarafında.
Siz seçin buradan isterseniz.
Aselsan'dan şey yapalım. Devam edelim. Şimdi Aselsan endeksten çok önce düzeltme trendine girmiş. Daha önceden çizmiş olduğumuz şey var. Kılavuz çizgileri diyelim bunlara. Bunlarda bir değişiklik yok. Hani aynen devam ediyor. Burada ilk önemli destek seviyesi aşağı yukarı 287'lere denk geliyor. Yukarıda da 309 seviyesi var. Bu bandın dışına çıkmadığı sürece burada bir düzeltme başlamış. O düzeltmenin artık sınırlarını konuşuruz. Temel açıdan hani şirkette bir sorun yok ama belki değerlemeler konusunda hani daha yukarıda değerlemeler çıkıyor ama bu düzeltmeyi bitirdiğini gördükten sonra yeni pozisyon açmayı tercih etmek lazım. Ya da destek seviyelerinde mesela şöyle 270'lere doğru bir geri çekildiğinde filan yeni alım maliyet yapmayı denemekte fayda var. 287'de de alım denenebilir ama açıkçası yeni pozisyon için 309'un yukarı doğru kırıldığını görmek lazım. Yani ya desteklerde tutunur diye alım denemesi yapılabilir veyahut da 309'daki direncini kırdıktan sonra burada alım denemesi yapılabilir. O artık hani trade etme, alım satım tarzınıza göre değişir. Görüntü düzeltmede, yani yükseliş trendinde hisse değil. Sasa'ya bakalım.
Sasa'nın bilançosu gelmiş miydi? Gelmemişti değil mi?
Çok hatırlayamadım ya.
Evet. Burada düşüş trendi devam ediyor. Yani orta uzun vadede hisse düşüş trendinde. Kısa vadede bir yükseliş denemesi olmuş ama dünkü satışlarla birlikte onun da düştüğüne şahit olduk. 2.60 destek seviyesi zayıf, halen zayıf. Burada iyi olan şu, hisse düştükten sonra bir ilgi alaka gelmiş. İşlem hacminde artış var. Bunun anlamı şu, hani bu sene, geçen sene iyi verimli çalıştıramadılar tesisleri. Zaman zaman kapatmak zorunda kaldılar bazı bölümlerini. Bu sene daha talebin olacağını düşünüyorum. Biraz daha verimli bir yıl olacak. Yani 2026-2025'in üstünde olacak diye benim tahminim var. O kapsamda düşünülürse şayet burada hisseye ilginin alakanın gelmiş olması da normal. Ama bir bilanço, yani dördüncü çeyrek sonuçları gelmediyse bir izlemekte fayda var. Bir onu bir görüp ondan sonra karar vermek lazım. Bence orta vadede bir fırsat barındırıyor. Çünkü yatırımı bitip de faaliyete geçecek olan galiba PTA tesisi vardı. Bunun ham madde tesisi. O bu sene çalışmaya başlayacak. Oradan da kar marjının artacağı bir dönem olacak. Bence izlemekte fayda var ama teknik tarafta biraz daha güçlenmeye ihtiyacı var. Düşüş trendinin en azından şöyle bir kırıldığını, işte 2.75'lerin üzerinde kapanışlar yaptığını görmekte fayda var. Şimdilik zayıf.
Ereğli. Onun zaten bilançosunu da okudum.
Evet.
Belki kaçırmıştır ama bültenimizde zaten Tuna sağ olsun çok detaylı bir şekilde yazdı.
Evet.
Bültenimizden bakabilirsiniz.
Aynen öyle. Yani endekse paralel hareket edebilmiş, bunu becerebilmiş bir şirket görüntüsü var teknik tarafta. Ama dediğim gibi açı çok sert. Dün de kısa vadeli ortalamasının altında bir kapanış yapmış. Günün en düşüğünden kapatmış. Dolayısıyla burada bir destekler çalışabilir. 28'ler, 28-60'lar oraları test edebilir. Bugün bir şeysi var, analist sunumu olacak. Oradan gelecek olan açıklamalara paralel bir hareket burada görebiliriz. Hani olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Piyasa bunu olumlu da karşılayabilir, olumsuz da karşılayabilir. Onu artık göreceğiz birlikte piyasayla beraber. Ama burada da ben bir realizasyon beklerim. Çünkü sınırlı olumlu bir görüntüsü vardı bilançosunun. Böyle bundan sonrası için çok böyle umut veren, heyecan verici bir bilanço ben açıkçası göremedim Ereğli tarafında. Kalekim'e bakalım. Kalekim'de Yani bizim de takip ettiğimiz, beğendiğimiz bir şirket. Temel açıdan oldukça başarılı sonuçlar açıklayan bir şirket. Teknik tarafta da yükseliş devam ediyor. İlk önemli destek seviyesi 40.90. Geri çekilmeler alım fırsatı olarak kullanılabilir diyelim. Elinde olanlar için de hani 40.90 seviyeleri veya 40 TL seviyeleri burada azaltmak için olabilir. Çünkü bir düzeltmeye girecek olursa bir ay düzeltmenin de o burada beklemenin bir alemi de yok. Ya kısa vadeli düşünenler için, orta uzun vadeciler için bir sıkıntı gözükmüyor. Son bir tane daha alalım. Tekfen'e bakalım. Evet, Tekfen'de bir canlılık işareti var. Kısa vadeli yükseliş trendi oluşturmuş. Burada da ortalamaların da üzerine geçmiş. Oldukça güzel, pozitif bir şey var, görüntü var. Ortalamaların kestiği yerde 83,5'lara denk geliyor. Bence takip etmekte fayda var. İşlem hacmi de bu ilginin, alakanın piyasa tarafından genele yayıldığını gösteren bir görüntüsü var. Burada tabii şey var. Hani şirketin temel olarak takip ettiğimiz bir şirket değil. Uzun zamandır böyle bir takım operasyonlara sahne olmuştu. Şey tarafında TMSF'ye geçti galiba yönetimi şirketin, şeyden kaynaklı bir kara para operasyonları sebebiyle yeni ortağın sıkıntıları vardı. Dolayısıyla o tarafla ilgili haber akışı oldukça yoğun ama burada bir ilgi alaka gelmiş ve kısa vadede de yükseliş trendi oluşturmuş durumda. Kısa vadeli pozitif diyelim ama orta uzun vadeli halen daha şey tarafta değil. Yani güvenli tarafta değil diyelim ve bugünlük bu kadar diyelim. Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. İyi bir çarşamba günü olsun dileklerimizle.
İyi seanslar.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.